Yeni bir bölümden herkese merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Karakterlerimiz an itibariyle 110 level'a ulaştı. Son bir adım kaldı. O da tabii ki Çatlak Zindanı. Bu level'dan sonra karakterleri bir an önce 120'ye kasıp daha sonra şampiyon yapıp Yohara haritasına giriş yapacağız. Birkaç eksiklerimiz var. Onları tamamlayacağız bu videoda. Bundan 2 gün önce Nesne Market'e genel aura giysisi gelmişti. Sura karakterime bir adet edindim. Şaman karakterimi alamadım ne yazık ki. Pazarımızda da bir satış olmuştu. Onu da indirelim. Karakterimin üzerine aldım. Toplamda 30 won para var şu anda. Simya panelimizde 3 tane simya var arkadaşlar. 4. simya muhtemelen Mitsi Onyx olur. Blok çok gerekli çünkü Yohara'da dayanmak için. Onu bu videoda alacağız büyük ihtimalle. Geri kalan simyaları da bir şekilde dizmeye çalışacağız. Çok güzel itemler aldım gerçekten. Onları da Sura karakterime vereceğim birazdan. Ruby serverında cumartesi günleri balık etkinliği oluyor biliyorsunuz. Birkaç saat bu etkinliğe katılacağız. Biraz önce de başladığımda altın ton balığı bonusunu kazandık. 36 dakikası kalmış. Şimdi videoya ara verip kalan vakti de değerlendirmek istiyorum. En sonunda ne kadar sandık kastık birlikte göreceğiz. O çıkan sandıkların hepsini de pazar atacağız. Devam edelim. Arkadaşlar yavaştan Sura karakterimin çatlak itemlerini hazırlıyorum. Bir tane bilezik aldım 8 won'dan. 10 HP absorbe, 10 rüzgar, 10 büyü. Şu an karakter için ideal. HP'si yok ama bu şekilde de idare eder. 5 metinli, 5 delici, 5 kritik, 1K HP'li gümüş kolye aldım. Bunu da 10 won'dan aldım yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle bir de ejderha zırhı kaskı var. Yine 10 büyü, 15 rüzgar. Bunu da 10 won'dan aldım pazardan. Şimdi bir tane de zehir kılıcı alacağım. Bu da yine metinli olacak. Fiyatları biraz yüksek ama 40 ortalamalı uygun bir şey bulursam alacağım onu da. 8 metinli 38 varmış. Yani yanında delici olsaydı alırdım. Böyle bir tane 47 ortalamalı var. 8, 10 delicili. Biraz pazara bakayım, uygun bir şey bulursam alacağım. Arkadaşlar 45 won'dan art 8 zodyak bıçak alacağım şimdi. Zehirlere baktım. Zehirlerin piyasası da bayağı bir yüksek. Zodyak bıçak her halükarda zehirden daha avantajlı. İleride 9'a denemesini yaparız. Piyasada biraz araştırdım. Bu fiyatlarda uygun başka öyle zodyak bıçak yok pazarda. Hayırlı olsun. Bunları yaparken tabii ki Ninja karakterimizin üzerindeki wonları değerlendirdik. Daha 4 parça itemini hazırladık Sura karakterinin. Yakın zamanda çatlağa girdiğimizde bunları da kullanacağız. Eksik simyaları var. Onları almaya çalışacağım. Kısa süre içerisinde hepsini tamamlayacağız. Arkadaşlar bir süre balık tuttum. Toplamda 1000 adet balık yapboz sandığı elde ettim. Yanında da para edecek balıklar çıktı. Bir tane yap yengeci, bir tane altın sudak, 5 tane de palamut balığı elde ettik. Arkadaşlar bütün sandıkları oynadım. Şimdi bunları gidip pazara kuralım. Daha sonra hesaplayalım ne kadar bir hasılat elde etmişiz. Bütün sandıkları pazara ekledim. Satıldığı takdirde 8 won civarı bir para gelecek. Çıkarmış olduğumuz balıkları da koydum bu şekilde. Pazarımız tamamen full doldu. Kaç saate kalmaz da bütün sandıklar satılır. Yeni itemlerimizi de Ninja karakterimizden teslim alalım. Birazdan da gidip Mitsonix'imizi aldıktan sonra çatlağa giriş yapacağız. Karakterimize de takalım. Şunu muhtemelen satarız. Artık bir işimiz kalmadı. Pazara atarız. Bileziği de satacağız. Boşa çıktı bunlar. Tılsımla da bir işimiz kalmadı. Başka ne var?
Küpe dursun. Paramız olursa zümrüt küpe yapacağım. Şu anlık bu bizi idare eder. 20 şeytanı var. Kemerimiz kötü tabi. Artı 8 kemer alacağız. Ayakkabıyı da duruma göre belki değiştiririz. Karakter dayanmazsa bir tane kirin ayakkabı takarız. Karakterin şu anki güncel hali bu şekilde. Pazara bir bakalım. Mitsonix bulursak uygun fiyattan onu da alacağız. İstediğim Mitsonix'i buldum arkadaşlar. 30 won'dan pazarda var şu anda. Blok, ok, delici. Paramız tam tamına yetiyor. Üzerimdeki küsuratı da won'a çevirip Onyx'i alacağım. Parayı won'a çevirdim arkadaşlar. 30 won'dan alıyorum. Hayırlı olsun. Böylelikle paramız sıfırlandı. 10M'den 10 tane fasulye aldım. Birlikte deneyelim. Seviye. Evet, artı 3 oldu ve artı 4. Hiç yormadan artı 4 yaptık. 10x'imiz de hayırlı olsun. Şöyle takalım. Bir daha bakalım bir. Blok, ok, delici. Son 2 simyamız kaldı. Hatta 3 simyamız. Bir tane de Mitsi ametist alacağız ileride. Şu itemleri de pazar atacağım arkadaşlar. Daha sonra kostümlerimize de 15 büyü, 10 büyü, 15 rüzgar. O şekilde bir dağılım yapacağız. Büyü de önemli çünkü. Bu şekilde bir deneyeceğim. Şimdi gidip çatla. Karakter dayanmazsa daha sonra büyü getirmeye çalışacağım. Arkadaşlar karakteri şimdi çatlağa getirdim. Hasarı görüyorsunuz. Karakteri biraz dayanmada güçlük çekiyor. Ama keskinliğin verdiği etkiyle karakterimiz ayakta kalabiliyor. Zor da olsa. Ama bu şekilde kesiyor. Biraz büyü efsunu getirmeye çalışacağım kostümlere. O şekilde daha sağlam dayanacağını düşünüyorum. Hasarımız şu an gayet güzel. 15K'lar görüyoruz. Tabii ki eksiklerimiz var. Kemerimiz artı 4. Daha sonra zümrüt küpemiz yok. Onları da tamamladıktan sonra güzel hasarlar çıkaracaktır. Bu şekilde kasmaya başladık. Ne kadar sürede 120 oluruz bilmiyorum. Fazla bir vakitim yok çünkü çalıştığım için kısıtlı vaktim var. O yüzden sürekli kasamıyorum. Belki de ormana tekrar bırakırız karakteri. O şekilde kaldığı yerden kasar. 1.5-2K arası bir damage yiyor karakter. Yani çok iyi bir karakterimiz yok şu anda. Kalkana da bu arada 15 blok getireceğim. Titanımız artı 7. Artısını yükselteceğiz. 9 yapacağız en azından. 15 blok getireceğiz. Auramıza sersemlik emdireceğiz. O şekilde daha sağlam olacaktır karakter. Bu arada keskinlik bittiği anda muhtemelen karakter yatar. Karakteri hızlı bir şekilde kaçırdım. At becerisi çok önemli tabii ki burada. Performansı bu şekilde arkadaşlar karakterin. 6 won civarında bir satış olmuş pazarda. Paranın tamamını alıyorum. Şimdi kostüm yapacağız. Bir tane 30 günlük kafalık bulmaya çalışacağım. 6 günlüğü boşuna 3 efsun yapmaya çalışmayacağım. Kostümde tek 15 rüzgar vardı. Bunu da bozacağız. İki kostüme de 15 rüzgar, 10 büyü, 15 büyü, 10 rüzgar şeklinde getirmeye çalışacağım. 3 won da şaman karakterimde var. O parayı da alacağım üzerime. Mevcuttaki parayla kostümü efsunlamaya çalışacağız. Tabii ki öncelikle 30 günlük bir kafalık bulmam gerekiyor. Ben bakayım pazara biraz. Bulmaya çalışayım. Daha sonra efsunlarken görüşürüz. 1.75'ten buldum. 30 günlük. Daha yeni çıkarılmış. 3.5 saati geçmiş. 1.75'ten alıyorum. Burada da 2 tane 14 günlük var. Onları da 75'ten alıp 1 won'dan satacağız. 1.25'ten koysam bile çekilirler zaten. Şu anda pazarda 14 günlükleri 1.5 won civarında. İkisinden de 1 won civarında bir para gelecek. 2 won'dan da titan kalkan alıyorum. Auramıza bu kalkanı emdireceğiz. Sersemlik, şeytan, hayvan yansıtması var. Hayırlı olsun. Geriye kaldı 4 won paramız. Birazdan gideriz. Aurayı da emdiririz kalkanımıza. Almış olduğumuz kasları da 1.25'ten pazara atıyorum. 75M'den almıştık. Bunlar da gün içerisinde satılırlar zaten. Artı 7 ejderha zırhı kaskımız vardı. Bunu da pazara atacağız. İlk önce bakalım fiyatların nasıl. Ona göre biz de piyasa altından kurarız büyük ihtimal. Bir tane 15 rüzgarlı var. O da artı 8. 7 won'dan kurmuş arkadaş. Biz de 5.75'ten atalım. Satılır diye tahmin ediyorum bu fiyata. Bir tane gümüş kolyemiz var. Onu da pazara atalım. Fiyatlarına bakalım, yanlış kurmayalım. Ortalama fiyatlar da zaten 1.5-2 won arasında. Şuna benzer bir şey bizimki de 1.5'tan atalım biz de bunu. Bir de cennetin gözyaşı bilezik var. 15 rüzgar, 10 EP absorbeli. Bu da 1.5-2 won civarında eder. Zenlerin tanesi de 5M civarında. 44 tanesini de 2 won'dan atalım. Bayağı bir satılacak itemimiz oldu. Bu videoda büyük ihtimal Razador denemesi de yaparız. Kaskı da 8'e deneyeceğim arkadaşlar. Daha sonra 15 ateş bir zırh almamız lazım. Başka da herhangi bir eksiğimiz yok şu anda. Biraz satış olursa zümrüt küpü alıp artı 8'e denemesini yapacağım. Kalkanımızı da artı 8'e basacağız bu videoda. Deneyeceğiz en azından. 8 olursa da defansımız biraz yükselmiş olur. Belki de 9'a deneriz. Yan karakterde Demircinin El kitabı vardı. Onunla deneme yaparız. Şimdi gidelim auramızı bir titanımızı emdirelim. Bu arada bu kask da boşa çıktı 6 günlük aktif olarak kullandığımız. Renkleri değişik ama set etkisini alıyoruz. Sura karakterinin kedi peti de bitti. O yüzden tam etki alamıyoruz. %100 alıyoruz şu an için. Kedi de alacağız. 89 hep civarında bir şeydi. Karakter atayım, bayağı bir dondu. 6 günlük 15 rüzgarlı kostümü de 1 won'dan atıyorum. Bayağı bir satılacak bir itemimiz oldu bu arada. Ejderha tapınağı girişleri çarktan düşmüştü. Onların fiyatını bilmiyorum. Onlara da bakalım. Ejderha tapınağı giriş bileti. 200'lüsü 40M civarında. Biz de 40M'den atalım. 6 tane de deniz kızı anahtarı varmış. Anahtarlar da güzel fiyatlara satılıyor. 30M'den koyalım onu da. Şimdi TA anahtarına geldim arkadaşlar. Aura giysisi değerlerini aktara tıklıyoruz. İlk olarak aurayı koyuyoruz. Daha sonra da emdireceğimiz kalkanı koyduktan sonra şu şekilde bize değerleri aktarıyor. Sersemlik şeytan 1, yansıtma 1, hayvan 1, ölümsüz 1. Bu şekilde auramızı artık dönüştürdük. Kalkanımızın da efsunu değiştireceğiz. Hatta üzerimde bir 4 tane efsun vardı. Onunla atalım. Belki güzel efsun yakalarız. Ama bunu da değiştirmeye gerek yok. Çünkü 20 şeytan sersemlik olduğu için güzel fiyatlara satabiliriz. Yeni bir tane kalkan yapacağız. Bu efsunları da o kalkana atarız. Şimdilik gidelim. Kostümlerimizi bir 3 efsun yapalım. Büyü rüzgar getirip çatlak zindanında kasma işlemine başlayalım. 200 tane aldık. Bir şey getiremedik arkadaşlar. Ben biraz deneyeceğim. En son 3 efsun yaptığımız zaman gelirim. Arkadaşlar ilk 3 efsun itemimizi yaptık. Fazla yormadı. Ben bir 3-4 won harcarız diye tahmin ediyordum. Fazla yormadan 3 efsun yaptık. Şimdi kaskı da 3 efsun yapacağız. Daha sonra efsun kısmında görüşürüz. Kapalığı da 3 efsun yaptım. 1,5 won civarında bir para gitti. Şimdi sıra geldi kostümlerimize rüzgar büyü getirmeye. Bunları da video dışında getireceğim. Uzun uzun sizlere izletmek istemiyorum. Biraz efsun attım. Şöyle geldi arkadaşlar. 10 rüzgar 10 büyü. Kaskada 15 büyü 6 rüzgar geldi. Büyüye karşı direncimiz 65. Rüzgara karşı direncimiz de 77. Bir gidip test edeceğim. Eğer karakter dayanmazsa kostümleri bozup tam oran getirmeye çalışırız. Bir tane titan kalkan alacağım. 6-7'si ekli değişmelik 1 won civarında satılıyor pazarda. Onun da artı basımını yapacağız. Daha sonra da efsunlayıp birkaç tane de kutsama var karakterimizde. Onları da atıp güzel bir şeyler yakalamaya çalışırız. 1 won'dan 6-7'si ekli 5 efsun değişmelik titan kalkanını alıyorum. İlk önce paramızı won'a çevirelim. Daha sonra bu kalkanı alalım. Mevcut kalkanımızın da piyasasına bakalım hemen. 10 şeytan sersemlik artı 8 var.
7 won'dan kurulmuş. Bizde hem 6-7 sekli hem de 20 şeytan sersemliği mevcut. Şöyle bir tane var, 9 won'dan kurulmuş. 20 şeytan sersemlik. 6-7 sekli değil. Bu kalkanı da ben de 9 won'dan atacağım. Bence 9 won uygun fiyat bu kalkan için. Koyalım. Gidip o kalkanı da çekip artısını basalım. Parayı dönüştürdüm. Kalkanı da alıyorum. Hayırlı olsun. Artı basma malzemeleri üzerimde olması lazımdı. Geçen basmıştık. Onları alayım. Biraz da takviye yapacağım. Daha sonra kalkanı yavaştan artı 8'e basmaya çalışacağız. Depomda da ay taşı varmış. Bir tane demircimiz var. Ateşli itemlerimiz var. Bunları rezervör keserken kullanacağız. Gidip biraz artı basımı yapalım arkadaşlar. Şimdi 4 tane efsunumuz var. Buradan benim istediğim 10 blok, 12 zeka, 8 zeka. O şekilde bir efsun karakterin çatlakta dayanmasını sağlar. İlkini atalım. İlkinde 12 güç. Yanları çöp. Yavaşlama, çeviklik geldi. Değişelim. Yansıtma 8 güç, 6 şeytan. Son efsunda da 8 zeka, çeviklik 6. Bağlı efsunlarım da vardı benim birkaç tane. Ninja karakterim de olması lazımdı. Onları da alıp şansımızı tekrar deneyelim. Şaman karakterime veriyorum. Onda ne yazık ki efsun yokmuş. Bir tane kutsama varmış. O kutsamayla bir değiştirelim 6-7'sini. Şansımız varsa zaten tekte STR yakalarız. Attım. Maalesef kanama saldırısı 1 geldi. Şimdilik dursun. Biz bunu biraz basalım. Daha sonra da bir şekilde efsununu atarız. Ninja karakterimi getirdim arkadaşlar. Onda da 3 adet bağlı efsun varmış. Şimdi ona veriyorum. Belki bu karakterin şansı vardır. Orada bu tılsımımız vardı. Dün bahsetmiştim Art 9. Orada satılmış. Onun parasını da Sura karakterimize Yohara'da destek vereceğiz. İlkini atalım şöyle. Ne geldi? 8 zeka var yine, yanları çöp. Bir blok lazım ya. Bir 10 blok verseydin en azından. 10 şeytan 3 yarı. Yine çöp. Bir şey yakalayamadık. ETP kastım karakterlerin üzerinde 50'şer adet kor birikti. Bunları açacağım. Altyapımız biraz var. Önceki videoda bir 60-70 won civarında simya elde etmiştik. En azından şansa bala buradan bir antika yakut verirse satıp güzel bir kalkan almayı hedefliyorum. Bakalım şansımızı bir deneyelim. En azından elimizde bir alternatif var. Hızlı hızlı basacağım videoyu durdurmadan. Çünkü fazla bir kor yok. Veya buraları keseriz duruma göre. En çok da her zamanki gibi Grena ve Safir çıkıyor bildiğiniz gibi. 3-4 won civarında çıksa bile bizim için iyidir. Bir hesap daha var. Onu da birazdan getireceğim. Onun üzerinde de 55, 50 tane mi 55 tane falan olması lazım. Onları da çevireceğiz. Bir ender ver buradan. Maalesef vermedi. Bir tane yakut deneyeceğiz. İki tane deneyeceğiz. Birisi yanarsa diğeri geçecektir. Altyapıların olması güzel bir yana. En azından altyapıları var. Grena çok çıktı ama ender vermedi. Elmas ve safir hariç hepsinden deneyeceğiz şimdi. İlk olarak onyx atıyorum. Onyx geçti, güzel. Grena'ya attım. Grena yandı. Yeşimi atacağım, yanarsa peşinden diyecektim. Yakut da geldi büyük ihtimal. Güzel. Yakutların fiyatı şu an 7 won civarlarında diye tahmin ediyorum. En son biz 6 küsürlere satmıştık. 3 tane antika buradan aldık. 10 won civarında bir para geldi o zaman buradan. İkinci hesabımızı da getirelim. Hemen onu da açalım. Daha sonra gidip simyaları pazara ekleyelim. Şimdi ikinci karakteri getirdim. Bunun altyapısı fazla iç açıcı değil. Enderlerden Yakut ve Elmas'ın altyapısı yok. Sadece Yeşim, Grena ve Onyx'in altyapısı var. Belli olmaz, belki iki tane ender çıkarıp üst atarız ve Antika yakut geçer. Şans işi tamamen tabii ki. Hemen hızlı bir şekilde üste atarım. Videoda buraları büyük ihtimal hızlandırırım arkadaşlar. Onyx'lerden başlayalım. Yine her zamanki gibi Grena'dan bir dünya atmış. Bugün işlenmemişler. Güzel geçiyor. Önceki günlere göre nazar değdi bak. Şimdi hiç geçmemeye başladı. Maşallah hepsini yaktı neredeyse. Belli oldu. Buradan hiçbir şey alamayacağız. Yakutlardan en az 4 tane geçirmesi lazımdı. Buradan da yine bir şey alamayacağız. Tamamen çöp bir açım oldu. En azından altyapı olsaydı 2 günde bir denerim büyük ihtimal böyle. Ama altyapı yok. Altyapı önemli. Hepsini açtık. En azından bir Onyx ile ayrılalım. Grenade olur. Safir verdim mi? Safir de vermedi. 2 tane yakut çıkmış. Onu da attım. Yakut da geçmedi. Bir tane elmas aldık altyapıda. Yakut'un yine yok. Yeşimin yok. Grena ve Onyx deneyeceğiz şimdi. İlkini attım, yandı. İkincisi de yandı. Onyx'i verirsen elimiz boş dönmeyiz. Güzel. Onyx'i verdi. 12-13 won civarında bir para çıktı diye tahmin ediyorum. Belki de daha düşük olabilir. En son simya fiyatlarına, antika fiyatlarına bakmadım. Pazarımızı oluşturalım. Ne kadar para gelmiş buradan hesaplayalım. Antika yakutların fiyatı değişmemiş. Hala aynı fiyatlara satılıyor. 6.5'tan buraya hesaplayalım. Yeşim'de 2.71, 2.80 diyelim ona da. Yani iki tane de Onyx'imiz varmış. 8.5 oraya dedik. 2 Onyx'in fiyatı da Onyx'ler 3.5 won'a gelmiş neredeyse. 6.5'da bura dedik. 15 won civarında bir gelir elde ettik bu iki karakterin 2 günlük hasılat arkadaşlar. Fena değil yani, hiç çoktan iyidir. Daha da çıkabilirdi. Şimdi pazara ekleyeceğim bunları. En son pazara oluşturacağım. Daha sonra birlikte bakarız. Antikaları da pazara 6.64'ten Yakut'u, 2.84'ten Yeşim'i, Onyx'leri de 3.25'ten attım arkadaşlar. Burası satıldığı takdirde 13-14 won civarında bir para gelecek. Gelen miktara da güzel bir titan kalkan alırız. Şansımızı denedik. Efsunumuzu attık. Maalesef gelmedi. Bunu pazara kaldıracağım şimdi. Uğraşmaya değmez artık. Artı basmaları da zaten çok pahalı. Aytaş'ın fiyatına bakalım. Onu da pazarımıza ekleyelim. Artık metal çıkarsa metalleri biriktireceğim. Zodyak bıçağımızın artısını yükselteceğim o şekilde. Belki de hiç masraf yapmayız. Direkt art 9 şeklinde ortalaması yüksek güzel bir zodyak bıçak da alabiliriz. Aytaş'ın fiyatı da şu anda 3.5 won civarında. 3.65'ten kurarız. Hızlı bir şekilde satılır. Bir ara çok düşmüştü aytaşların fiyatı, öyle hatırlıyorum ama şimdi fiyatlar yine artmış. Başka öyle satabileceğimiz bir şey varsa onu da ekleyeceğim pazara. Neyse bu şekilde dursun şimdilik. En son gelir hasılatımıza bakarız. Bir yarım saat önce eklemiş olduğumuz simyalar ve aytaşı satılmış. 19 won'a yakın paramız olmuş arkadaşlar. Şimdi parayı üzerime çektim. 21 won civarına yaklaştı paramız. Yine bu parayı değerlendireceğiz en iyi bir şekilde. Bir tane tılsım buldum 1.55'ten artı 4 irade tılsımı. Hem savunma iradesi var. Bize Yohara'da lazım olacak. Ekstradan 4 savunma 5 bayılma efsunu var arkadaşlar. Bunu alacağım. Şöyle baktığımda 6-7 sekli var mı? Büyülü ormanda ve çatlakla kasarken bize lazım olacak. Üzerimizde boşa çıkan toprak tılsımını da pazara aldığımız fiyata satalım. 6 won civarından almıştım yanlış hatırlamıyorsam. 30 böceği vardı. Hatta biz 7 won'a atalım. Satılmazsa da fiyatında indirime gideriz. Biraz önce pazara koymuş olduğum kalkanı da 9'a basmaya zorlayacağım arkadaşlar.
Biraz malzemelerini toplayayım. 8 olursa 9'a da demirci el kitabıyla atarız. Yan karakterde de birkaç demircinin el kitabı var. Bu kalkanı bu videoda kesin 9 yapacağım, yani zorlayacağım 9'a. Genişletilmiş depomun da süresi bitmiş. Artı basma malzemelerini koymuştum. Onları göremiyorum. 15 günlük 24 hepten alıyorum. Gidelim malzemelerimizi alalım. Bu arada Nesne Market depomda 2 tane de kalkanım varmış. Bunları da pazar atacağız. Ekstradan şaman karakterim için basmış olduğum titan kalkanı da duruyor. İki kalkanı da pazar atarız. Oradan gelen parayı da değerlendiririz. Çok hızlı bir şekilde artı 8 yaptım. Hemen itemi soğutmak istemiyorum. Bütün malzemeler mevcut arkadaşlar. Vurdum, yandı. Bu samayla biraz önce 7 yaptım. 8'e yine yanmıştı. Tekrar düşmeye başladı. Yine yandı. Bayağı bir düşmeye başladı. Bu arada artılı sargı bezimiz de bitti. Ben yine biraz takviye yapacağım büyük ihtimal. Gidip biraz sargı bezi, örümcek bacakları toplayıp kaldığımız yerden devam edeceğim. Sargı bezlerinin iki tanesi 10M olmuş arkadaşlar. Yani aşırı pahalı. Bu gidişte bu kalkanı çok zor basarız. 7 oldu. 8 oldu. Ver 9'u uğraştırma bizi. Hadi oğlum. Maalesef yandı. 8 olur musun tekrar? Bence olmaz. Her zamanki aynı senaryo. Parşömenimiz de zaten bitti. Yanmaya da başladı bu arada. Samayla kolay geçiyor. Parşöyle kötü yakıyor yani, anlamadım ben. Kötü geçiriyor. Malzememiz bitti bu arada. Ne bitmiş? Katil balina boynuzu. 8 olursa bırakacağım. Çok pahalı çünkü. Görüyorsunuz. Balina boynuzları bile 10'lusu 10M. Oyuncu olmadığından dolayı artı basma itemlerinin fiyatı da haliyle yüksek. Tekrar bastık. Düştü. 7 olur musun? 7 olmadı. Kutsamayla deneyelim. Kutsamayla geçiyor görüyorsunuz. Son 3 sargı bezi kaldı. Şöyle parşöyle 7 atacağım. 7'ye de yandı. Kutsamayla enteresan bir şekilde geçiyor ama parşöyle yakıyor. Bir 8 yapalım, bırakalım en iyisi. 7'ye tekrar denedim. 7 oldu. 8 olur musun? 8 olmadı yine ne yazık ki. Son 2 parşo. Son sargı bezini de çekiyorum. Kutsamayla 7 oluyor enteresan bir şekilde. 8 olursa bırakacağım. Olmadı. Allah Allah. Kutsamayla 8 olur mu peki? Kutsamayla olmadı tabii ki 8. 7 oluyor çok kolay bir şekilde ama 8 olmuyor. Şimdi 7, 8 ver hadi. Evet, düşmeye başladı zaten, bu saatten sonra da bir hayır gelmez. 7 yaptık arkadaşlar. Şimdi 8 olursa daha da basmayacağız zaten. Son 2 boynuz kalmış. Bastım, geçti, güzel. En azından 8 yapabildik. Biraz zarar ettik ama olsun. Çok da zarar yok zaten. 2 won civarında bir para harcamıştık. Bu kalkanın değeri de ortalama 2-3 won civarında. Şu anlık 8 kullanacağız. İleride elimize malzeme geçerse veya fiyatları düşerse artı basmaların alıp 9'a denemesini yaparız ama şu anda yapamayız. Çok pahalı gerçekten. 15 wonumuz da dursun. Uygun item bulursak ticareti de yapacağız. Biraz da ufak ticaretler yapacağım. Şu kalkanlarımızı da satalım. 3 Titan'ı 3 won'dan koyacağım. Şahin'i de 7 won'dan atacağım pazara. Hatta 6 won'dan atalım. Fazla pahalı kurmaya da gerek yok. 3 won'dan da şu kalkanımızı sallayalım. Şu kalkan aslında 6-7'si de ekli. Biraz da üzerimizde kutsama var mı? Yani iki tane de küçük kutsama varmış. Şu kalkana bir belki 50 STR yakalarız.
Değişmedi. Değişmedi. Neyse koyalım gitsin pazara. 7 won'dan koyacağım arkadaşlar. 7 won'dan bence ideal. Artık yeni server'ın gelmesi gerekiyor yani bence. Piyasa pazarlar durgun. Piyasa uçtu gitti yani, arttı fiyatlar iyice. Şimdi karakteri tekrar çatlak zindanına getirdim. Dün 1.5-2K civarında bir hasar yiyorduk. Aldığımız damage bir tık düşmüş. 1200'lere kadar düşmüş. Büyümüz biraz daha fazla olsa karakterin dayanma gücü biraz daha artabilir. Tabii ki burada savunmanın da önemi var diye biliyorum arkadaşlar. Şöyle peti çağırdığımda bu arada bir 3K yiyoruz. Şu anda güzel dayanıyor bence karakter. Yavaştan böyle kasmaya başlayacağız. Şaman karakterimi de şöyle yanında gezdirmeye çalışacağım. Karakteri bir an önce 120 yapmamız gerekiyor çünkü. Birkaç paket ay ışığı sandığı açacağım arkadaşlar şamana. Ejderha madalyası basması lazım yoksa tecrübe kaybediyor. Böyle 100-200 tane çıkarsak şu an için yeterli olacaktır. Arkadaşlar toplamda 400 tane ay ışığı sandığı açtım. İçerisinden gerçekten mükemmel derecede ejderha parşömeni çıktı. Bir önceki videoda 1000'e yakın sandık açmıştım. 200'den 9 tane atmıştı. 400 adet ay ışığı sandığından 30 adet parşömen elde ettik. 18 tane zen fasulyesi var. 21 tane kutsama küresi, 17 tane büyülü bakır. 100'e yakın ejderha kutsaması ve yaşam kutsaması çıkmış. 24 adet kutsama kağıdı, yine 100'e yakın delici savaş, kritik savaş elde etmişiz. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Buraya kadar izleyen arkadaşlara sonsuz teşekkür ederim. Eğer hala kanalıma abone olmadıysanız bir abonelik, bir beğeni, bir de yorum bırakırsanız çok çok memnun olurum. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.